Kırmızı başlıklı kız, annesinin diktiği kırmızı peleriniyle köyde neşeyle oynuyor. Herkes ona kırmızı başlıklı kız diyor. Annesi, kırmızı başlıklı kızdan hasta büyükannesine taze kurabiyeler ve meyveler götürmesini rica eder. Kırmızı başlıklı kız, şarkı söyleyerek orman yolunda ilerlerken güzel çiçekler topluyor. Orman neşeli seslerle dolu. Birden sinsi kurt ortaya çıkar ve kırmızı başlıklı kıza büyükannesine hakkında sorular sormaya başlar. Kurt, büyükannesinin evine kırmızı başlıklı kızdan önce varır ve kapıyı çalar. Kurt içeri girer ve büyükannenin kıyafetlerini giyerek yatağa yatar. Kırmızı başlıklı kızı bekler. Kırmızı başlıklı kız eve geldiğinde büyükannesinin garip göründüğünü fark eder. "Ne büyük kulakların var" der. Kırmızı başlıklı kız, kurtun büyükannesinin kılığına girdiğini anlar ve çığlık atarak yardım ister. Ormancı, kırmızı başlıklı kızın çığlığını duyar ve koşarak kulübeye gelir. Kurtu korkutup kaçırır. Kırmızı başlıklı kız, büyükannesi ve ormancı neşeyle kurabiyeleri paylaşır, dersini almıştır. Yabancılarla konuşmamak gerekir.